Bodrum Antik Tiyatro'da konser veren Şebnem Ferah, hayranlarına unutulmaz bir akşam yaşattı. Ünlü rockçıyı dinlemeye gelenler saatler öncesinden tiyatroyu doldurdu. Ferah'ı yaklaşık iki bin beş yüz kişi izledi. Hayranlarını bekletmeyen Şebnem Ferah sahneye gitarıyla çıktı. Hem gitar çalan hem de yeni şarkılarını seslendiren Ferah, çoğu şarkısını dinleyicileriyle birlikte söyledi. Öte yandan ünlü sanatçı, antik tiyatronun ortasına kurulan platform üzerinde paylaştığı görsellerle kadına şiddete dikkat çekti. Güçlü sesi, şarkılara kattığı yorumu ve tarzıyla dikkat çeken şarkıcı yaklaşık iki saat boyunca sahnede kaldı.